Ayrancılar Spor Tesislerindeyiz. Bilindiği üzere 16 Kasım Pazar günü Buca Belediyespor'la bir maçımız var. Dün de muhtarımız sağ olsun baklava ikramında bulundu. Onun duyurusunu yaptık ama şimdi bambaşka bir açıdan buna yaklaşmak istedim. Dün akşam Buca'da da bu maça binaen Buca Belediye Başkanı Görkem Duman bir gece düzenledi. Buca Belediyespor'a Birlik ve Dayanışma Gecesi. Geceye katılanları söyleyeyim. Galatasaray'da oynamış Bilal Kısa, Süper Lig tecrübesi olan Ahmet Burak Solakel, Caner Ağaca, Bekir Yılmaz gibi 10 tane üst düzey futbolcu katıldı. Buca Spor'a değil, bizim oynayacağımız Buca Belediyespor'a. Görebiliyor musunuz ilgiyi, desteği? Ayrancılar Spor gerçekten de ötekileştirildi. Artık bunun son demlerine geliyor. 7 maç yaptık. 8. maçımıza çıkıyoruz. Bir sağ olsun Veysel muhtarımız arada gelir, baklava verir. İşte artık kimin ne yaptığını da söylemek gerekti. Yani Ayrancılar Spor sahipsiz kaldı. Zamanında, seçim zamanında herkes ben Ayrancıları seviyorum, Ayrancıları seviyorum, ölüyorum, bitiyorum diyordu. Buna muhtar adayları dahil. Seçimi kazanana kadar mı seviyordunuz? Seçimi kaybedince sevginiz mi bitti? Ona gelelim. Şimdi AK Parti meclis üyemiz Necati Yün maddi manevi kulübü yanında oldu. Bir gün arabamız yok dedi. Kendi şahsi arabasını verdi, maça gönderdi. MHP meclis üyemiz Ali Rıza Çalışkan cebinden yüklü miktarda yardımda bulundu. Geri kalan meclis üyelerimizden, muhtarlarımızdan, hiç kimseden, önceki siyasetçilerden, önceki dönemden kapısına 3 sefer 5 sefer gittik. Verdim, veriyorum, vereceğim, geldim, geleceğim. Ya bizim rakibimize Buca Belediye Başkanı geliyor, meclis üyelerini topluyor, eski Süper Lig yıldızlarını topluyor, milyonluk gece düzenliyor. Ya kimse kuruş vermiyor, desteklemiyor, maçına gelmiyor. Bu Ayrancılar Spor'un sıkıntısını ben çözemedim. Ve bunları da kaydediyoruz, görüyoruz. Kimimiz var, kimimiz yok. Günü geldiği zaman da bunları ortaya koyacağız. Ayrancılarlı, Ayrancılar Spor'un arkasında. Ben bunun bilincindeyim ama kimin olmadığını da görüyoruz. Yardım yapanları da gün be gün paylaşacağız. Yapmayanlara da söyleyeceğiz. Artık bu iş biraz şeffaflık kazansın. Çok sağ olun. 1, 2, 3. Ayrancılar!